Arkadaşlar, evden çekim yaparken şimdi de neredeyim? Lidl'deyim. Şöyle domates de alayım. Ama şunlardan alayım ya. Bunlardan alayım. Süt alayım. Ekmek alayım.
Şöyle alttan alıyorum. Elimde kırıldı. Şunları ben çok seviyorum aslında. Şundan bir tane kendime alacağım. Çok güzel oluyor bunlar. Canım çekti. Niye almayayım kız? Ha, bir tane de limon alayım. Bir tane de şöyle limon. Şöyle. Şunun en küçüğünü bulabilsem de küçük alsam. Bu büyük. Şunu alacağım galiba. Arkadaşlar şimdi de Kik'e geldim. Şöyle bakın. Çocuk e, şeyler var. Ceketleri var. E, on sekiz euro indirimde ama. Yani iniyormuş. Böyle. Şunlar var. Bunlar da on sekiz euro iniyorlar. Yani Kik'te indirim var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şurada var. Şöyle var. Şunlar da bilmiyorum giyen var mı ama böyle kotlar var. Şöyle var. Yani şöyle kazaklar var. Şunlardan var. Ben buradan e, peçete almaya geldim. Şunlar var. Güzel aslında. Şöyle olanı da var. Bir şey çekemeyeceğim. Hemen çıkacağım. Bakın. Şunlardan var. Şöyle. Neyse. Bir şey de yok ya. Var da zaman yok. Ben buraya şey almaya geldim. Islak mendili almaya geldim. Onlardan bulabilsem alacağım. Bakın ben her zaman söylüyorum. En güzel e, şeyler şunlar ya. Gerçekten beyaz, sade. Bak. Ben bunları almaya geldim. Bunlardan alacağım. Şimdi bakarım. Arkadaşlar şöyle battaniyeler.
Aa, şunu da güzelmiş aslında. Böyle yüksek konuşayım ki şey var, müzik var. Müziği bastırmak istiyorum. Telif gelmesin. Gerçi telif gelince kaldırabiliyorum. O şey telif tarafında uğraşmak istemiyorum. Ee, kaldırmakla. Şöyle yüksek konuşayım. İnşallah bastırırım şeyi. Ee, şöyle çiçekler, oy. Tepsiler. Aslında bunlar e, şey için de iyi. Parfüm koymak için güzel. Müzik sesi hale geliyor. Aa, şunlar da bakın, bunlar da güzel aslında. Böyle kısır koyun, ne bileyim. Güzel, hoşuma gidiyor bunlar. Arkadaşlar e, nereye gittim? E, gerçekten aslında şöyle video çekmek istedim. Hakikaten. Mesela ben burada yemekleri falan çektim ya. Çektim. Ondan sonra çıkarken çekmek istedim. Ondan sonra alışveriş yaparken çekmek istedim. Kike çekmek istedim. Zaten öyle videolarım zaten çok var da. Ama o o şeyde hani o e, şeyde gitmek istedim yani. Ama olmadı, yapamadım. Çünkü niye yapamadım? Ee, şeyim hemen doldu. Ee, kameram hemen doldu. Ondan sonra dedim ki kız dedim ben şimdi kendi burada dedim videolarımı falan silerim. Ee, sildikten sonra da bakarım yanlış, hemen aceleyle sildiğim için yanlış videolar silmiş olacağım. Eve geleceğim, sinirleneceğim. Ee, o yüzden dedim en iyisi yapma, yapma dedim. Boş ver dedim, bırak dedim, çekebildiğin kadar. Eve geldim, hemencik e, aldıklarımı da yerleştirdim. Zaten e, Aldi'den birkaç bir şey aldım. Kike sadece şey için gittim. Bu ıslak mendiller var ya. Onun için gittim. Onu aldım geldim. E, evde hemencik birazcık ortalığı topladım. Oturdum buraya, bu hani şey var ya, şu size göstermiştim hatta bunu. Bunu dedim şuradan sökeyim dedim ama e, galiba ben bunu e, berbat mı ettim bilmiyorum. Yanlış tarafı elledim. Aslında düzgün tarafı elleyince elledim. Yanlış tarafa da geçmişim. Ama bir şey olmaz. Ben bunu anneme yaptırtırırım. Çünkü ben boğazlı giyemiyorum. Neden boğazlı aldın? Almışım yani, ne bileyim yani öyle almışım. Şu ortasını açtım. Şurası zaten çok kalın, açılmıyor. Ee, bu da kışın güzel olur. Böyle tight'le maytle, e, çizmeyle mizmeyle böyle güzel olur. İnce ama altına ince bir şey giyeceksiniz. Tight falan giyeceksiniz. Veyahut da şu kalın çoraplar var ya, onlardan giyeceksiniz.
Böyle arkadaşlar, e, bunu da devam uğraşmayacağım. E, bu aralar e, yine böyle ev bakıyoruz arkadaşlar. Evler bakıyoruz. E, ama gidip ben mesela çekim yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü e, oradaki insan, oradaki insan belki istemez diye e, çekim yapmıyorum. Ama tabii ki mesela aldığımız zaman da çekimlerimi oradan e, yaparım diye düşünüyorum. Hani diyeceksiniz vay vay vay, bir geliyor bir gidiyor, e, buralarda oluyor olmuyor, e, oraya eve alınca çekim yapacakmış. E, arkadaşlar o zaman yaparım yaparım. Bu aralar benim e, böyle şeyim, moralim yok arkadaşlar. Moralim yok yani, moralsizim. O yüzden moralsizken de tabii ki YouTube'da e, YouTube yapanlar e, hepsi çok mu moralli arkadaşlar? Herkesin morali bozuk. Herkesin morali bozuk. Ama onlar YouTube'u artık iş olarak gördükleri için morali bozulsa da bozulmasa da videolarına devam ediyorlar arkadaşlar. O yüzden e, yani ben burada e, her zaman söylüyorum arkadaşlar, e, yalanım yok yani. Ben burada böyle e, geçinmek için kazanç e, kazancım falan yok yani, zaten izlemelerim benim çok düşük olduğu için. O yüzden e, canım istediğinde çekiyorum, canım istemediğinde çekmiyorum. Sizleri bırakmamak için sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Geri dönüş, bazen geri dönüş yapamıyorum. E, asla ama asla zannetmeyin ki sizlere karşı ekstradan veyahut da sizlerin şeylerine değer, yorumlarınıza değer vermiyorum. Ondan değil arkadaşlar. Hepinize çok değer veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sizler beni artık o kadar iyi tanımışsınız ki böyle anlıyorum ki aa bak bu kadın da, bu insan da, bu arkadaş da e, beni o kadar iyi tanımış ki okuyunca ben kendim e, şaşırıyorum yani arkadaşlar. Gerçekten e, aslında böyle e, hayatı gamsız olarak bakmak e, varken ben çok gamlı bakıyorum arkadaşlar. Çok hayata e, gamsız bakmamaya e, uğraşıyorum ki hayat o zaman bana daha daha e, güzel olacak, iyi olacak. İnşallah onu başarırsam arkadaşlar e, sizler için de başka olacak, benim için de başka olacak. Neyse arkadaşlar, ben bunu artık elimden bırakayım. Bakalım artık bu videoyu nerede kapatırım bilmiyorum arkadaşlar. Yine görüşürüz. Arkadaşlar bakın böyle söktüm. Hatta zannettim ki şeyini çıkarıyorum, bu örneğini çıkarıyorum. Zannettim. Buralar sökülüyor zannettim ama sökülmedi. Buradan söktüm ama tabii ki şunu şununla böyle böyle yaparken şu tarafını böyle çıkartmışım ama bu bir şey olmaz. Yine içine girer. Şurası çok kalın. Ee, şurası çok kalın.
Şurayı da açtıktan sonra e, bu aşağı kadar da açmaya da gerek var mı yok mu bilmiyorum, artık bakmak lazım. Burası düştükten sonra belli olur zaten. Ondan sonra boğazı böyle inik olur. Heh. Yani böyle. Gerçi arkadaşlar böyle şeyleri benim annem de e, örüyor. Gerçekten örüyor yani. Ama e, ben de boğazlı giyemediğim halde gitmişim böyle kalın boğazlı almışım yani. Yapacak bir şey yok. Aman olmasa da kaldırırım kız. E, ne yapacağım yani, değil mi? Hı, benden değerli mi? Ha? Ama böyle hoşuma gitti. Hani dedim içine böyle siyah bir şey giy. Ondan sonra tight e, giy. E, veyahut da bu kalın hani çoraplar oluyor ya. Kalın çorap giy, altına çizme giy. Çok güzel olur yani. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Şunu böyle güzelce keseceğim. Ondan sonra e, kutuya koyacağım. Kutuda şey yaparım. Ne derler kız? Ee, çıkarır çıkarır kullanırım diye düşünüyorum. Böyle keseyim de şunu da e, kurabiye kurabiye yapacağım. Şöyle elimi kesmeden, ay hiç sevmem böyle şeyleri kesmeyi ya. Şöyle keseyim de. Ama e, kurabiyeleri sonradan yaparım. Bunu şeyden aldım arkadaşlar. E, Lidl'den aldım. Demin e, konuşma yaparken Aldi'ye gittim demişim. E, Aldi değil, Lidl'e gittim. Ben bunu çok severim. Acayip severim. İçimde bir huzursuzluk var arkadaşlar. Anlam veremediğim bir şekilde huzursuzluk var. Bu neden oluyor? Ne anlamla oluyor? Beni okuyun, okuyun. Gerçekten okuyun. Böyle hep bir huzursuzluk. Şu huzursuzluk benim üzerimden kalksa gitse var ya. Yani o kadar rahatlayacağım, o kadar rahatlayacağım ki yıllarca. Yani kendini içinde hep huzursuz, o, huzursuzluk olur mu ya arkadaş? Ha? Olur mu? Dur böyle. İnsanın içinde hep huzursuzluk olur mu?
Öyle. Benim içimde hep huzursuzluk var. Bir türlü götüremiyorum. Anlam veremiyorum. Nedenini. Neden öyle oluyor? Bazen diyorum ki kendimi kandırıyorum. Gidecek gidecek. O huzursuzluk senden gidecek diye. İçimdeki huzursuzluk halen yerinde. Aslında bunu var ya o kadar ince kesiyorlar ki. Cam e, şişelerin içine koyup tuzlayıp kenara da koyuluyor da o cam şişelerde şimdi bende yok arkadaşlar. O yüzden böyle yapacağım. Şunu sevmiyorum şu. Şu kalksın. Hı. Şu damarları sevmiyorum. Ama erkeklerde damar seviyorum. <laughs> Diyeceksiniz ki o ne lan şimdi erkekte damar seviyorum. Erkeklerin öyle damarları oluyor ya. Onları seviyorum canım. <laughs> Ama böyle şeylerde damar sevmiyorum. Ay nereye bağladım değil mi? <laughs> Yarim, yarim, yarim. Heh. Şunu da birazcık daha şu ya da bunu da hepsini yapsam mı ki? Yenir mi ki? Ay. Damarı çıkar. Damarı, damarı, damarı. Heh. Çıktı mı? Arkadaşlar bakın şöyle yaptım.
Ee, yarısını da yaptım, yedim. Hatta yedim. Ee, yaparken devam çekmemiş. Kapalmış, e, video kapalmış. Şimdi e, bunlar yılbaşı kurabiyesi oluyor, yani kurabiye oluyor. Bunlardan yapacağım ama e, bu videomu kapatacağım. E, başka videomda yaparım. Ve e, yarısını da şeye götürdüm. E, kaynanama götürdüm. Çünkü hepsini ben yiyemeyeceğime göre yarısını kaynanama götürdüm. E, böyle yani arkadaşlar, şunu da şeyden almıştım. Lidl'den almıştım. Orada böyle kokladım. Öyle güzel kokuyordu ki şey kokuyordu böyle yılbaşı. Yılbaşı kokuyordu. <laughs> Diyeceksiniz yılbaşı nasıl koku olur? Bilmiyorum, ben öyle hissettim yani yılbaşı kokuyor diye. Ama buraya getirdim, koku gitti gibi. Öyle gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, bu videomu da burada kapatayım. İnşallah başka videoda görüşürüz. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.